Selamlar, herkese merhabalar. altı Eylül e, Cuma gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. E, Ay Terazi burcunda günümüze başlıyoruz ve Jüpiter ile çok iyi bir açısı var. Evet, birkaç gündür size birazcık olumsuz şeyler söyledim ama Cuma günü haftanın en güzel, en kullanışlı günlerinden biri. Zira e, Ay Jüpiter e, olumlu açısını çok severiz. Dengenin güzel olacağı, yaratıcılığın fazla olacağı, zevkin, sefanın, eğlenmenin tat vereceği bir gün diyebilirim Cuma günüyle ilgili. Dediğim gibi birkaç gündür hep olumsuzluklardan başla-, bahsetmiştim. E, yeni ayın etkisi de hafiften dağılmaya başladığına göre Cuma günü başlamanız gereken işler, yapmanız gereken işler varsa bunun için kullanılabilir bir gün. E, öte yandan Mars'ımız tabii Yengeç Burcu'nda uzun bir transit yapacak burada. Bugün deklinasyon dışına çıkıyor. Bu ne demektir? Olduğundan daha enerjik, daha aktif çalışacağı, biraz manipülasyonun fazla olacağı, yani olaylara tepki vereceğimiz, nasıl tepki vereceğimizi kendimizin bile kestiremeyeceği bir görünüm diyebilirim buna. Biraz duygusallık ön e, planda olacaktır bu sebeple. E, böyle bir günümüz. E, genel itibariyle ayın e, açıları, e, hareketi güzel olacak Cuma günü. E, dengede kalmak önemli, daha nezaketli, daha sakin olacağımız bir gün diyebilirim bu açıdan. Umarım hepimiz en güzel şekilde değerlendirebiliriz. Cuma günü e, haftanın, bu haftanın en iyi günlerindendi. E, umarım hepimiz faydalı şekilde değerlendiririz. Güzel bir Cuma günü geçiririz. Destekleriniz çok kıymetli. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.